Şimdi burası Tofaş'ın Ar-Ge laboratuvarı. Tofaş'ın elde ettiği her 100 lira, kar demiyorum, her 100 liranın 4 lirası burada harcanıyor. Zaten başka türlü dünya şirketi olma mümkün değil. Şimdi Ar-Ge laboratuvarı demiştik. Burada çok değişik üniteler var. Bunların hepsini size gösteremeyiz ama çok göze çarpan, görmeniz gereken ünitelerden biri,
Yol simülatörü Celal. Burada biraz önce Ar-Ge'de yapılan sunumda gördük ki sanal olarak otomobilin hazırlığı yapılıyor. İşte burada da sanal olarak bütün testi yapılabiliyor. Yani bir otomobil imal edildikten sonra da mesela Türkiye'deki yol frekansları biliniyor. Onu sen bilgisayara yüklüyorsun. Burada aynı titreşimleri yaratıyor. Burada aynı zamanda güneşin etkileri, araç güneşin altında aracın karoserisi nasıl bir davranış gösterecek? Aynı zamanda yağmur, bunun gibi birçok tabiat şartlarında ve yol şartlarında burada çok kısa sürede, 2 hafta gibi bir sürede 150 bin kilometre yapmış şekilde otomobili test edebiliyorsun ve bak mesela şu anda yağmur yağıyor aracın üstüne. Anlatabiliyor muyum? Durduğun yerde burada testi gerçekleştiriyorsun. Bu çok büyük bir avantaj.
yani hızlandırılmış şartlar yaratıyorsun.
Aynen.
Mesela şu anda yağmur yağıyor.
Ama birebir tutarlı şartlar yaratıyorsun.
Tabii bütün kameraman arkadaşlarımdan rica ediyorum. Bazen bizi ve o olayları çekerken bir de etrafımızda bulunan mühendislerin de yüzlerini çekin. Onlar da nasıl gururlanıyorlar kendi yaptıkları işlerle. Onu da izleyicilerimize göstermek istiyorum.
Şimdi Celal burada son derece sessiz bir oda yaratılıyor. Dışarıdan hiçbir ses etkisi olmayacak şekilde yaratılıyor. Araç burada gel bak şu rollerların üzerinde sanki boş bir pistte gidiyormuş gibi. Etraftaki yani sessiz oda yaratılmasının nedeni dışarıdan ses etkisi gelmeden aracın içindeki ses seviyelerini dinleyebiliyorsun ve bunların kaynakları üzerinde buradaki Ar-Ge'de biraz önceki mühendis arkadaşlarımız çalışma yapıyorlar. Bu sesler ne olabilir? Egzozdan gelen sesler, yoldan gelen, lastikle kontaktan gelen sesler, artı alternatör, dönen parçalar, su pompası, anlatabiliyor muyum?
Pompalardan gelen sesler doğru.
Tabii bu tip seslerin analizi için, çünkü bunların hepsi birer ses kaynağı ve kabine nasıl bir etkisi var? Bu etkileri ölçtükten sonra da ona göre bir tasarım geliştirme yapılabilir. Şimdi Celal ayrıca gel bak, içeride bir tane manken var. Arkadaşımız aracı kullanıyor.
Ha evet.
Mankenin kulakları var, görüyor musun?
Bakayım.
Yani gel bak.
Gel bak. Görüyor musun?
Ha, evet, evet.
Onların her biri birer desibel algılayıcı sensör. Yani bir insanın biz şöyle söyleyeyim, bu genelde eskiden desibel metreyle aracın çeşitli yerlerinden tanımlayarak ölçü alınırdı.
Ölçü.
Şimdi bir insanın kulaklarına ne kadar desibel şiddetinde bir ses geliyor onu direkt buradan görebiliyorsun. O da çok ilgimi çekti.
Elektrikli otomobil yapacağız. Keyfi bize, görüntüsü size. Evet, şimdi üretim bandına gidiyoruz. Bundan önce geliştirme, prototip ve bu prototiplerin işleyip işlemediğini görme aşamalarındaydık. Şimdi bundan sonra otomobilin basılması, yapılması, üretilmesiyle ilgili bir bölüm var. Bu bölümde bize Akın Aydemir yardımcı olacak. Ben mikrofonu kendisine vereceğim. Bütün fabrikada ne tür prosesler yapılıyor, o size aktaracak. Birlikte gezeceğiz.
Pres fabrikasına hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Burada 7 tane pres hattımız var ve Doblo'nun, Fiorino'nun ve Linea'nın parçalarını burada basıyoruz. Bugün size Schuler hattımızı göstereceğiz, yeni hattımız. Avrupa'da verimlilikte ilk 3'te. Bu seneki hedefimiz birinci olmak.
İnşallah.
Özelliği continuous tandem dediğimiz sürekli durmadan, tepe noktada durmadan sürekli basabilmesi. Ayrıyeten 2 tonluk bir pres. 2 tonluk olduğu için şekillendirmede yan çerçeveleri, ön kaputu, büyük parçaları iyi geometride basabiliyoruz. Burası tam otomatik yüklemesini görüyorsunuz zaten. Tam otomatik robotlar tarafından yükleniyor. Gördüğünüz gibi iki robotumuz var yükleme kısmında. İlk robot direkt kesilmiş saçları bu taraftan alıp diğer robota besliyor. Diğer robota ilk prese veriyor. Burada kalıplarımızı görüyorsunuz bu tarafta. Bastığımız kalıpları. 9 dakikada kalıp değiştirebiliyoruz bu hatta.
Ben de onu soracaktım Akın Bey. Ne kadar bir verimlilik sağladınız eski haline göre?
%20 bir verimlilik sağladık.
%20.
Günde 10.000 parça basıyoruz bu hattımızda.
Hı hı.
Evet, gövde atölyesine hoş geldiniz. Burada da bastığımız pres atölyesinde basılan saçlar kaynatılarak gövde oluşturuluyor. Burası basılan saçları gördüğünüz gibi depoladığımız yer. Daha sonrasında yeni yaptığımız bir çalışmayla artık forklift falan hiçbir şekilde üretim alanına girmiyor.
Hı hı.
İş güvenliği açısından. Burada gördüğünüz gibi basılan parçalar ufak arabalara yerleştirilip kullanım noktasına götürülüyor.
Hı hı.
İsterseniz AGV'mizi de görelim.
Bu tarafta ana hattı görüyoruz yine. Artık gövdenin birleştiği. Şimdi bu hatlarda şöyle düşünelim. Her 1,5 dakikada bir araç çıkartıyoruz. Dolayısıyla tüm hatların toplamı her dakikada bir araç çıkıyor. Yani 10 dakika burada bulunduysak 10 tane araba yapıldı ve müşteriye gitti şu anda. Montaj fabrikasında sadece bir iki noktayı göstereceğim ama en önemli gurur duyduğumuz bir projemizi göstermek istiyoruz size. Görmüş olduğunuz kit arabalarını görüyorsunuz. Şimdi şöyle izah edeyim, hemen kısaca şurada durursanız. Araç buradan boyahaneden geldi. Montaj hattına girdikten sonra daha önce bütün parçalar hat kenarındaydı ve operatörler gelip parçaları alıp tekrar araç üzerine takıyordu. Çok fazla yürüme kayıpları oluyordu.
Tabii.
Biz ne yaptık? Şu görmüş olduğunuz, bakın bir araba şimdi kendiliğinden çıktı oradan.
Hı hı.
Gelecek, arabanın altına kilitlenecek. Kilitlendikten sonra arabayla birlikte istasyonlara hareket ediyor. Hangi istasyonda hangi parçayı alacağını operatör yanan ışıklardan görüyor.
Hı hı.
O ışıklar her istasyonda renk değiştirerek operatöre hangi parçayı alması gerektiğini ikaz ediyor. Eğer araçlarda bir hata veya bir şey yakalarsak burada master parça var. Buradan kilit açılıyor. Kilitli olmasının sebebi kimse değiştiremiyor bunu. Kilidi açıyoruz, bakıyoruz ve araç üzeriyle burayı mukayese ediyoruz. Hortumların gidiş yönü, elektrik kabloları. Bunlar master rotalar.
Evet, şöyle söyleyelim. Biz şimdi bu dobloyu buradan alacağız ve çıkacağız. Hepinize veda edeceğiz sizi. Haftaya yeniden birlikte bir arada bizimle birlikte görmek istediğimizde buradan fabrikadan duyuralım. Hoşça kalın efendim.